Pratik Bilgisayar YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhan. Bugün sizlerle beraber termal macunlar hakkında konuşacağız. Öncelikle termal macun nedir? Bunlardan bahsedelim arkadaşlar. İşlemcilerde ve ekran kartlarındaki çiplerin ve soğutucu bloğun arasında bir hava boşluğu kalıyor. Bu havada doğal olarak ısıyı iyi bir şekilde iletemiyor ve arkadaşlar soğutucu düzgünce görevini yapamıyor. İşte tam bu devrede termal macun araya giriyor. Çipin üstüne sıktığımız termal macunun üzerine soğutucu blok geldiği zaman herhangi bir boşluk kalmıyor ve arkadaşlar termal macun ısıyı daha iyi bir şekilde iletebiliyor ve arkadaşlar soğutucu daha rahat bir şekilde görevini yapabiliyor. Yani burada termal macunu e, bir ısı köprüsü gibi görebiliriz. Peki gelelim termal macun neden bu kadar önemli? Arkadaşlar eğer kaliteli bir termal macun kullanmazsanız işlemcinizin sıcaklığı on ila on beş derece arasında değişkenlik gösterebilir. Daha sıcak çalışır. Sıcaklık arttığında performans düşer, istediğiniz verimi alamazsınız. Ve arkadaşlar bunu gerçekten samimi bir şekilde söyleyeceğim. Arkadaşlar iyi bir termal macun hem sıcaklığı ciddi bir şekilde düşürür hem de arkadaşlar sizin işlemciden veya ekran kartından aldığınız verimi gerçekten hakkını verir. Örnek markalar vereceğim arkadaşlar burada. Arctic'in M X dört ve M X altı modelleri var. Thermal Grizzly'nin modelleri var. Cooler Master'ın Master Gel modeli var ki ben bunu çok seviyorum. Ve bu gibi markalardan arkadaşlar termal macun tercihinizi rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunun dışındaki markalar da elbette güzel. Bunun dışındaki markalar için şunu söyleyeceğim. Bizim termal macunlarda iletkenlik değeri dediğimiz bir birim vardır. V M K diye geçer. Arkadaşlar termal macunlarda bu V M K dediğimiz değer ne kadar yüksekse ısı iletimi o kadar verimli olur. Yani işlemciniz daha serin çalışır. Ve bu V M K değeri alacağınız termal macunun üstünde, paketinin önünde veya arkasında yazar. Arkadaşlar benim sizlere nacizane tavsiyem V M K değeri beşin üstünde olan termal macunları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Genelde zaten bu bahsettiğim markalar yedi sekiz değerinde oluyorlar. Bazıları ona falan çıkıyor. Ama arkadaşlar siz beşin üstündeki termal macunları rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Gelelim son sorumuza. Termal macun ne zaman değiştirilmeli? Böyle sök tak işiyle habire uğraşıyorsanız, yani termal macun nasıl değiştirileceğini biliyorsanız benim sizlere tavsiyem bir bir buçuk yılda bir onu değiştirmeniz olacaktır. En azından daha performanslı bir verim alırsınız. Bir de şey kitle var. Ya ben bunlarla uğraşamam. Yani bilgisayarcıya vereyim o değiştirsin gitsin e, tayfa var. O tayfa içinde genellikle iki buçuk üç yılda bir değiştirtmeleri yani onlar için iyi olacaktır. Yani üç yılı geçerse bazen termal macun kuruyabiliyor ki bu normal bir şey. İşlemcinin sıcaklığı artıyor. İşlemcinin sıcaklığı artınca da arkadaşlar bazen sistem bile kapanabiliyor. Evet, bu videomuzda termal macunlar hakkında konuştuk. Sizin de eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Pratik Bilgisayar YouTube kanalından herkese iyi günler. Görüşmek üzere.